Evet. Herkese yeniden merhaba. Ben diyetisyen başladım. Merhaba. Herkese yeniden merhaba. Ben diyetisyen psikolog Pırıl ve bugün size chia puding yapacağım. Aslında tabii ki niyetim size chia pudingin nasıl yapıldığını anlatabilmek birazcık ama asıl bahsetmek istediğim iki tane büyük konu var ve çok önemli konular bunlar. Bunlardan bir tanesi kaynak besin kavramı. Kaynak besin kavramı daha çok hani bu yeni bir ürün çıktığı zaman protein deposu diye lanse ediliyor ya. Gerçekten o öyle mi? Bunu anlayabilmek. Diğer bir tanesi de biyoyararlılık. Yani bir besini aldığımız zaman vücudumuz bu besini ne kadar kullanabiliyor? Bu çok önemli bir detay çünkü biz bir besini alıp arkasındaki besin etiketini okumayı artık alışkanlık haline getirmiş durumdayız. Bu harika bir şey. Ama gerçekten o besini tükettiğimiz zaman bizim vücudumuz bunu ne kadar kullanabiliyor? Bunu da açıklamak istiyorum. Ve chia benim için çok iyi bir örnek bugün. Aynı zamanda da son zamanlarda popüler olan, belki merak ettiğiniz bu chia pudingin de nasıl yapıldığını size anlatmak isteyeceğim. Öncelikle tarifi yapacağım. Zaten çok kolay bir tarif. Eğer konuyla ilgili daha çok detay almak isteyen varsa videoyu sonuna kadar izleyebilir. Yoksa tarifi izleyip kapatabilir. Yani tercih sizin tabii. <laughs> Chia pudingi yapmak için bir meyve kullanmanız gerekiyor. Yani daha lezzetli oluyor. İlla kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki ama evdeki mevcut ne meyve varsa onu kullanabilirsiniz. Ben bugün çok yakıştığını düşündüğüm ananas ve ahududu kullanacağım. Taze ya da donmuş, bu mevsimde taze bulmak çok zor olduğu için donmuş kullanabilirsiniz. Ya da dediğim gibi evde ne meyve varsa onu kullanabilirsiniz. İhtiyacınız olan şey 150 mililitre kadar bir süt. Bu bir ölçü bardağı, o yüzden burada bir sütünüz var. Ve yaklaşık olarak 2 çorba kaşığı kadar da chia tohumuna ihtiyacınız var. Artık hemen hemen her yerde bulabiliyoruz zaten chia tohumunu. Hani yemezsek olmaz mı acaba, <laughs> hayatımız mı durur? Bunu videonun sonuna doğru iyice öğrenmiş olacaksınız diye tahmin ediyorum. Yapılışı oldukça basit. Bir kase alıyorsunuz, içerisine 150 mililitre kadar sütü döküyorsunuz. Ondan sonra da 2 çorba kaşığı kadar chia tohumu koyuyorsunuz. Bunun ne kadar olduğunu size hemen şöyle ölçeyim. 1 ve 2. 15 gram. <laughs> Eğer böyle tartılı gitmek istiyorsanız da bunu bu şekilde ölçerek yapabilirsiniz. Yine her zamanki gibi bir şeyi dökmeyi başardım. <laughs> Bunu bu şekilde karıştırıyorsunuz. Ağzını kapatabilirsiniz ya da kapatmayabilirsiniz ve bu şekilde bir gece kadar buzdolabında bekletiyorsunuz. Sabah evden çıkmadan önce bu meyvelerinizi üstüne koyuyorsunuz ve chia pudinginiz hazır oluyor. Tabii ki bunun bitmiş halini görebilmeniz için Cem Yılmaz kıvamında, ki burada yapılmışı var, yapacağım yine.
Şöyle bir hal alıyor böyle. Aslında benim chia'yı kullanma sebebim besin içeriğinden ziyade birazcık daha böyle texture'ını, dokusunu kullanmak oluyor. Böyle jelleştirme gibi bir özelliği var çünkü. Chia tohumu bir omega 3 kaynağı, inanılmaz bir protein kaynağı gibi soruların cevabını videonun sonuna doğru dediğim gibi anlayabileceksiniz. Şu anda kesin bilgi olan şey iyi bir lif kaynağı olduğu. Puding böyle oluyor. Bazen daha katı olabiliyor. Tabii ki her zaman ölçmüyorum ben. Siz de <laughs> ölçmezsiniz diye tahmin ediyorum. Eğer daha katı olursa bir miktar daha üstüne süt ekleyebilirsiniz. Şöyle bir iki damla kadar daha çok sıvılaştırmak için yapıyorum bunu. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra da meyvemi koyuyorum üstüne. Burada yaklaşık olarak 60 grama yakın bir ahududu var. Ve de ananasım. Ananası da nasıl istiyorsanız o şekilde küçük parçalara bölebilirsiniz. Böyle küpler halinde keselim. Şöyle aktaralım. İşte bu kadar. Chia pudingimiz hazır gördüğünüz üzere. Bunu birçok şeyle, yulafla zenginleştirebilirsiniz. Üstüne badem koyabilirsiniz, fıstık ezmesi koyabilirsiniz. Amaca hizmet etmesi için ara öğünde daha küçük, işte ana öğünde daha büyük yapabilirsiniz. Bunu dışarıda Starbucks'ta çok sık görüyoruz biz. O ürünün içinde eklenti şeker yok, bal var. Balı kullanabilirsiniz normal beslenmenizde ama porsiyona dikkat etmeniz lazım. Bilin ki içine bal gidiyorsa birazcık meyveyi azaltın ki karbonhidrat dengesini de sağlayabilmiş olun. Oldukça lezzetli ve tok tutan bir öğün haline geliyor bu şekilde. Kahvaltıda kullanabilirsiniz. Zenginleştirmek için dediğim gibi yulaf, işte kuru yemiş vesaire yine ekleyebilirsiniz. Bu işlem bu kadar. Şimdi asıl konuya gelelim. Chia ile ilgili iki tane büyük böyle manşet var. Bunlardan bir tanesi chia tohumu bir omega 3 kaynağıdır. Somondan 8 kat daha fazla içerisinde omega 3 var şeklinde bir hipotez var. Bir diğeri de chia'nın muazzam bir protein kaynağı olduğu yönünde. Şimdi birazcık bu öncelikle kaynak besin kavramından bahsedelim. Herhangi bir besin öğesinin sizin için bir kaynak olabilmesi için gereken şart sizin günlük ihtiyacınızın yaklaşık olarak %20 ya da daha fazlasını karşılayabilmesi gerekiyor. Konumuz olan chia'ya dönersek birazcık besin etiketine bakalım bunun için. Duru markanın Lival serisinden elimde bir chia tohumu var. Bunun besin içeriğini de internetten bakarak size okuyacağım. Yaklaşık olarak bir porsiyon olarak verilmiş bu. Yani 24 gram kadar olarak verilmiş ki biz mesela ne kadar kullandık? 15 gram kadar kullandık. 24 gramda yaklaşık olarak 111 kalori var, 8 gram yağ var, 0,84 gram kadar karbonhidrat var, 7,9 gram kadar lif var ki Harika, inanılmaz <laughs> güzel bir şey. 5.3 gram kadar da protein var. 5 gram gibi ya da 6 gram gibi düşünelim. Şimdi başta anlattığım örnek gibi bu bizim için bir protein kaynağı mıdır konusuna eğer gelirsek maalesef bu bizim için bir protein kaynağı değil. Neden? Çünkü 24 gram bile tüketmiyoruz zaten. Hani 5 gram bile alamıyoruz normal şartlar altında. Bunu zaten görmemiz çok açık ve net şekilde mümkün. Peki asıl başta bahsettiğim yine bu bizim için nasıl bir lif kaynağı oluyor? Normalde bizim günlük lif ihtiyacımız, sağlıklı bir lif ihtiyacı ortalama 30 gram kadardır. Bunun %20'sini yine hesapladığınız zaman 6 gram kadar lif olmalı ki o bir porsiyonluk öğünde bize birazcık katkı sağlasın. Bizim için bir kaynak besini olsun lif için. Dolayısıyla chia gerçekten bizim için bir lif kaynağı oluyor bu özelliğiyle. Bunun dışında yine aynı zamanda omega 3 kısmına gelelim. Gerçekten chia'nın besin içeriğine istediğiniz yabancı kaynaktan, istediğiniz güvenilir database'den bakın. Gerçekten içerisindeki toplam omega 3 miktarının bir somondan daha fazla olduğunu görebilirsiniz. Fakat heyecanlanmamak <laughs> gerekiyor. Bunun sebebi de şu. Omega 3'ün farklı formları var. Bunlar neler? Bir tanesi ALA mesela, alfa linoleik asit olarak bilinir ve bitkisel kaynaklı besinlerde bulunur genelde bu. Bir diğeri de EPA ve DHA denilen iki tane çok önemli yapı. Asıl bizim beyin ve sinir gelişimimize etkisi olan birçok şeyde daha faydalı olan asıl parçalar da onlardır. Onlar da işte eikosapentaenoik asit ve dekosaheksanoik asit olarak biliniyor. Bunlar çok önemli detaylar değil. Aklınıza sadece şunu tutun. Omega 3'ün farklı formları vardır ve ALA formu yani alfa linoleik asit formu bitkisel kaynaklarda bulunur. Hakikaten de baktığımız zaman chia'da 8 kat daha fazla somona göre omega 3 var. Fakat bununla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Bizler vücudumuzda alfa linoleik asit formunu yani ALA formunu üretemiyoruz ve chia'nın içerisinde olan form bu form. Vücut aslında belirli bir oranda ALA'yı aldığı zaman bundan bizim kullanabildiğimiz DHA ve EPA formlarını çevirebiliyor ama ne kadar? EPA'yı %1 kadar, DHA'yı da %5 kadar çevirebiliyor. Dolayısıyla siz chia'yı alıyorsunuz, evet arkasında yazan miktar kadar omega 3 ama vücut bunu maalesef ve ne yazık ki kullanamıyor. Omega 3'ün iki tane kaynağı vardır. Kaynak diyebileceğimiz iki şey vardır. Bir tanesi balık, bir diğeri de anne sütü. Anne sütünü takdir edersiniz ki şu saatten sonra tüketemeyeceğimize göre bizim omega 3 alabileceğimiz tek kaynak her zaman için balık olacaktır. Yeterli miktarda balık tüketemiyorsanız eğer bunun için ne yapabilirsiniz? Omega 3 tabletleri alabilirsiniz. Özellikle gebelikte çok çok önemli. Amerika'da konserve balığın tüketilmesi kesinlikle yasaklanmış durumda hamileler için. Yani normal bireyler kullanabiliyor <laughs> tabii ki ama hamilelerde kesinlikle yasaklanmış durumda. Çünkü bunlar dip balıkları olduğu için genelde ton balığı gibi dip balıkları, işte somon gibi dip balıkları olduğu için onların kesinlikle tablet alması öneriliyor. Aklınızda eğer omega 3 tableti kullanmamalı mıyım? Hani böyle bir kaygınız varsa hamilelere bile önerilen bir şey. Ülkemizde de aynı şekilde mutlaka katkı olması için veriliyor.
Omega 3 alırken doktorunuza da eczacınıza da danışın çünkü bu EPA ve DHA oranları çok önemli. İşte 3'e 2, 2'ye 1, 5'e 2 bunlar iyi olan formlar. Bunun için detaylı bilgiyi ben değil doktor ya da eczacınızdan zaten alabilirsiniz. Bunların dışında peki biz chia'yı hiç mi tüketmeyelim? İşte keten tohumunu hiç mi tüketmeyelim? Evet, keten tohumu bitkisel bir kaynak, chia bitkisel bir kaynak. Evet, bunların içinde omega 3 var. Ne var işte bu ALA dediğim alfa linoleik asit var mesela ve vücudumuzun buna ihtiyacı var. Ama bunu aldığınız zaman omega 3 ihtiyacınız tamamen karşılanmıyor. Hem miktar olarak çok tüketmeniz lazım. Kimse işte hani bırakın 100 gram 24 gram bile tüketmiyor. Bunları evet alalım. Posa miktarları çok zengin, çok iyi. Ama birçok posa miktarı da var. Dolayısıyla chia'da, işte keten tohumu da elzem, mutlaka almamız gerekiyor, almazsak ölürüz diyeceğimiz şeyler değil. Ama hem besinleri çeşitlendirmek için hem de böyle bir doku yakalamak için gerçekten iyi bir fırsat oluyor. Her gün aynı şeyi yemek sıkıcı olabilir çünkü. Hazır bu konuya değinmişken, hazır biyoyararlılık konusuna da gelmişken, biyoyararlılığın bizim için en önemli olduğu kısımlardan bir tanesine değineceğim. Özellikle vejetaryenlerin ve veganların beslenmesinde önemli bir yapıya sahip olan kuru baklagillerden bahsedeceğim. Kuru baklagiller gerçekten vegansanız özellikle sizin için hani olmazsa olmaz nitelikte bir ürün oluyor. Birazcık bunları inceleyelim şimdi. Burada normalde işte bir porsiyon kadar dediğimiz 60 gram kadar nohutun ve 60 gram kadar da yeşil mercimeğin bulunuyor. Bunların pişmiş miktarlarını da size göstereyim. Yeşil mercimeği pişirdiğinizde bu kadar, nohutu pişirdiğinizde de bu kadar elde ediyor. Toplamda 6-7 çorba kaşığı kadar bu. Bu da toplamda 6 kaşık kadar oluyor nohut da aynı şekilde. Nohutun cinsine vesairesi ne kadar haşladığınıza göre yine değişebilir bu. Şimdi bitkisel protein kaynağı olarak gerçekten bunları gösterebilir miyiz? Birazcık bu tartışmalı bir konu açıkçası. Nedenine gelirsek, gerçekten baktığımız zaman paketlerin üstüne, yani besin içeriklerine hep beraber şimdi sizin gözlerinizin önünde bakacağız. Yeşil mercimeğin 60 gramı, bu pişmemiş olan 60 gramın içerisinde yaklaşık olarak 200 kalori var. Ve 13 gram kadar protein var, 5,3 gram kadar da lif var. Fakat 32 gram da karbonhidrat var. Nohutta da keza yine 205 kalori kadar, 38 gram kadar karbonhidrat var, 12 gram kadar da protein var. Yani protein oranları biri 13, biri 12, karbonhidrat oranları 32, 38, kalorileri de hemen hemen aynı gibi düşünelim. Bunların içerisindeki proteinlerin yapıları, yani yine biyoyararlılık konusuna geri döneceğim. Bizim elzem aminoasitler dediğimiz aminoasitler var. Bunlar da aynı zamanda yine bahsettiğim ALA gibi vücutta üretilemiyor ve dışarıdan alınması gerekiyor. Bu Esansiyel amino asitlerin hepsi hayvansal kaynaklı proteinlerde tam olarak bulunuyor. Yani onu aldığınız zaman hepsini almış gibi düşünün. Ama bitkisel kaynaklı proteinlerde 3 tanesi bunda, 2 tanesi bunda gibi bulunuyor. Yani bunda işte metionin denilen bir tanesi az, bunda işte lizin denilen bir tanesi az gibi düşünebilirsiniz. O yüzden veganların ve vejetaryenlerin beslenmesini biz düzenlerken bunları kombinliyoruz. Yani 3 kaşık yeşil mercimekse işte 3 kaşık da nohut. Hani hep böyle daha farklı çeşitler tükettirmeye çalışıyoruz. Fakat sıkıntı bir, aynı zamanda proteinden daha fazla karbonhidrat alınmış oluyor. Hem de protein aldırmak için daha büyük porsiyonlarda tükettirirsek eğer, o zaman da kalorik olarak arttığı için kilo denetiminde sıkıntılar yaşıyoruz. Tabii ki kuru baklagiller sizin de gördüğünüz gibi işte 5 gram bir tanesinin, 6 gram bir tanesinin lif olduğu için inanılmaz kaynaklar. Vitamin mineral açısından da iyi kaynaklar bunlar. Eğer bütün besinleri tüketiyorsanız bunu gerçekten salatalarınıza vesairenize koyabilirsiniz, tüketebilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken nokta, özellikle kilo denetimi hedefliyorsanız bunların yanında tükettiğiniz karbonhidratları birazcık düşürmeniz gerekiyor. Biz de ne yaparız efendim? Güzel bir kuru fasulye yaparız. Yanına da böyle ince ince dökülen bir pirinç pilavı yaparız ve karbonhidrat kombosu bizimle birlikte olur. Böyle yapmamak gerekiyor. Dediğim gibi eğer vejetaryen ya vegansanız mutlaka bunları kombinleyin ama porsiyon kontrolünde yine kombinleyin. Vejetaryansanız birazcık daha esnekseniz işte ne yaparsınız, yumurta koyabilirsiniz içine, yine peynir koyabilirsiniz ama vegansanız öyle bir nokta geliyor ki artık hani o minik minik proteinlerin bile hesabını yapmak gerekiyor. Veganların beslenmesindeki en büyük problemlerden bir tanesi maalesef ve ne yazık ki yeterli protein alamamak. Genel anlamda aslında ben bugün biyoyararlılık ve kaynak besin kavramını anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili sorularınız olursa lütfen aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakın. Ya da bana maille ulaşabilirsiniz, sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Çok akıl karıştıran bir konuydu çünkü ve bana çok sık sorulan bir konuydu. Beni sosyal medyada takip etmek istiyorsanız şimdi Pırılla'yla takip edebilirsiniz ya da pırılla.com'dan birçok içeriğe yine ulaşabilirsiniz. Umarım yararlı olmuştur. Şimdi çok <laughs> tartışılan bir konuyu yapacağım. Küçüklüğümden beri Emine Beder'den tutun da Anthony Bourdain'e kadar birçok yemek programı izledim ve şunu anlayamadım. Niçin tadına bakıyoruz? Yani yaptığımız şeyin tadına neden bakıyoruz? Galiba birazcık dokusunu falan göstermek için bakıyoruz. O yüzden daha önce belki 100 kere yediğim chia pudingin tadına gözlerinizin önünde bakıyorum efendim. Şöyle bir kıvamı var. Bir tane de meyvesinden alayım. Çok enteresan. Hiç yememişim gibi. <laughs> Yapın. <laughs> Yaparsanız benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs>